Nereden çıkmış bir anda her yerde olmak? Nereden çıkmış her istediğimiz olmak? Gibi fıtrat reddetmemiş, itmemiş. Yani dinin teklifini fıtrat reddetmemiş. Tam tersine fıtrat bununla sükunet bulmuş. Oradan feyizler almış. Bunun en güzel zahirdeki delili, İnsan musibetlerde, dertlerde, sıkıntılarda ki biraz önce hastaneden geliyorum. Kardeşlerimizi ziyaret ettim. Biliyorsunuz böyle tavsiye ederim. Düğünlerinize, hastanıza, cenazenize gidin diye. Kardeşimiz Allah iman nasip etsin.
Amin.
Tamamen şey olmuş, vücut kanser. Ondan sonra sordum böyle ama biliyor şuurlu. Dedim ki şu anda senin intiban, senin ifaden beni çok etkiledi bu. Bu ders tabii. Ne düşünüyorsun dedim. Tek bir şey hatırlıyorum şu anda dedi Hasan kardeşim. Şu an. Okuduğum Kur'anlar, gittiğim dersler, okuduğum Risale'den başka böyle gözümü kapattığım zaman gözümü bir daha açabilecek miyim uykuya? Sırf onlara tutunuyorum diyor Abdullah. Sırf şu anda onlara tutunuyorum. Hiçbir şey yok dedi. Yalnız pişmanlık var. Keşke daha fazla derse gitse, okusaydı. Şimdi geliyor, oradan geliyor. Ondan sonra demek ki hastanede de gördüm. Ben söyleyeyim, siz de düşünün. Bakın bakalım. Bir daha alıyorum. Dinin teklif ettiği, söylediği, vaat ettiği ahiret inancını fıtrat reddetmemiş. Biraz önce anlattım. Nereden çıktı bekaya? Öyle bir şey istemiyorum ya. Böyle bir talebim yok ki dinin teklifine bu talebim cevap olsun. Demek ki fıtrat reddetmemiş. İki, tam tersine bela ve musibet hastalıklarında sükunet bulmuş. Dinle teselli bulmuş, tutunmuş. Ve üç, haşa yanlış olsa bu ahiret inancı, olmadığı bir şey inansak o bize faturası çıkmaz. Mesela namaz kılan kılmayan, ahirete inanan inanmayan, Allah'a inanan ve inanmayanın simalarına bakın, farklılık var mıdır? Eğer ahiret yoksa, yokluğa biz inanmışsak simamız onlardan farklı olmaz.
Anladık mı? Bu çok ilginç bir şeydir. Benim garibime gitti orada. Mesela topluma çıktığınız zaman X milletiyle namaz kılan ehli sünneti, ehli sünnetle ehli bidayı, bazı şahıslara ben anlatmak istediğimi anlıyorsunuzdur. Bazı şahıslara uluhiyet verenler, yani biraz aralıyım, Şia. Tamam mı? Öyle bakın yani namaz kılanlara inananlar ve gereğini yapan şeylerden demiyorum ama hani grup var ya böyle, bazı evleri var. Kısacası yanlış bir şeye inanıyorsak onlardan farkımız olmazdı. Yani simalar farklı mı değil mi? Bu farklılık inancınızdan geldiğine göre sipsiyah çökmüş, insanı çoğusu ürküten simalara sahipler. Dinden uzaklar olanlar. Öyle tiplere de denk geliyoruz ki, tiplerini görsen 6 ay işin ters gidiyor. Demek ki bunu şunu kastediyorum. İnandığımız bir şeyden feyiz alıyoruz ki simalarımız değişmiyor. Şey için demeyeceğim. Benim simam namazsız bir simadan, namaz kılmayan bir insandan rahatça ayrılır. Ayrılır mı ayrılmaz mı? Sizin ayrılır mı ayrılmaz mı? Ayrılır. Bak şuna bak. Bak şuna. Hepiniz söyleyin. Ayrılır kardeşim. İsim vermek istemiyorum. Bir azınlık olan Türkiye'de bir grup şey var. Tamam. Şia'yı bahsetmiyorum. Hemen o çok belirgin gösteriyor. Bakın simalar. Bu da neyi gösteriyor? İnandığın şeyin vücuttaki tezahürü bu. Ruhtaki ferahlık, ümit, yeisten çıkarması. Bu da hak olduğunu ve kendileri söylüyor. Sen şusun, mesela hava uçakla geldim. Daha yeni oturduk. Hoca efendi diyor, bir şey ister misiniz diyor. Hoca olduğumu nereden biliyorsunuz dedim. Daha bir şey çıkarmadım. Yani Kur'an Muran çıkartmadım. Güldü. Belli be kardeşim. Ben buna ne demek istiyorum? Yanlış olan bir inancın neticesi doğru olmaz. Çünkü yanlış sorunun doğru cevabı da yanlıştır.
Yanlış sorunun doğru cevabı da yanlıştır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Peki simalar niçin farklı? Hatta cemaatleri bile fark edersiniz. Fark edersin. Hemen tak tak. Hemen gözüküyor. Bunlar şunu kastediyorum. Avam, gözlü tabakası bile ahiret inancını gözleriyle görebilirler. Topluma çıksın şu Sultanbeyli Caddesi'ne. İnsanlara baksın. Ahirete imanı yüksek olan, iyi olan vesaire, eylemi olan, namazı olan, orucu olan vesairesi olanın simasıyla dinle alakası olmayanın siması farklı. Bunlar şunu anlatmak istiyorum. Yani haşa ahiret olmamış olsa yanlış bir şeye iman etmenin doğru bir neticesi bizde gözükmez. Nurani ve hak hukuka riayet eden, yani samimi iman edenden bahsediyorum. Simaları nuranidir. Davranışları seni rahatsız etmez. Ticaretleri, esnaflıkları, yani yaptıkları işleri Allah'ı ve ahireti gözettikleri için orada da tezahür eder. Bu da gösteriyor ki fıtrat ahiret inancını reddetmemiş. Ahirete imanı fıtrat itmemiş. Yaratılışa, nereden çıktı ahiret inancı ya? Ben hiç kafama yatmıyor ya böyle bir şey dememiş. Tam tersine bela ve musibet, hastalıklar geldiği zaman bize dal olmuş. Tutunmamıza vesile olmuş.